Evet, herkese selamlar diliyoruz. Ben forum moderatörünüz Erastess. Gördüğünüz üzere forum üzerinden bir akrep çekilişimiz vardı. Tandır arkadaşımızın sponsorluğunda dört kişiye akrep vereceğiz. Hemen onun çekilişini gerçekleştirelim. Şuradan katılımcı listemizi açalım. Herkes ismini tek tek görebilir burada. Herhangi bir atlama veya eksik söz konusu değil. Tümünü seçtik. Kopyaladık. Çekiliş listemize gelelim. Yapıştırdık. Çekiliş ismi ilk önce İtalikuslarımızı verelim. Kazanacak kişi sayısı iki, yedek kişi sayısı bir olsun. Ve kazananları belirledik. Furkan Aga ve Arda yazan yedek tarihlerimizde Boğaçan Türk oldu. İtalikus kazanan arkadaşlar ve yedek tarihlerimiz bu şekilde. Çekiliş listesi, çekiliş linkini de kopyalayalım. Forma yapıştıralım. Şimdi gelelim. Targestunus'umuzu çekelim. Targestunus yapıştır. Pardon. Şuradan bir daha katılımcı listemizi alalım. Tümünü seçtik. Kopyaladık. Yapıştırdık. Şimdi buradan kazanacak kişi sayısı iki, yedek kişi sayısı yine bir olsun. Targestunus'umuzu çekelim. Kazanan arkadaşlar Batuhan ve Rejoz oldu. Bunun da çekiliş linkini forum üzerinden paylaşalım. Kopyaladık. Forum üzerine geldik. Yapıştırdık. Ben gerekli düzenlemeleri yapacağım. Videoyu da paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kazanan arkadaşlara da hayırlı olsun diyelim.